duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım şu anda Afrin'in harekatının başlangıcının yıl dönümü münasebetiyle Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarımızla birlikte ilgili birlik komutanlarıyla beraber şu anda 4. Tugaydayız. Tugay personeli şu anda karşımızdalar. Sizi duyacaklar. Onlarla beraber İstiklal Marşı'nı söyledik. Şehitlerimizin huzurunda saygı duruşunda bulunduk ve şimdi de burada toplantımızı sürdürüyoruz. Eğer müsaade edersen mikrofonu tutuyorum ben. Gerek e, Sayın e, Bakanım gerekse Genel Kurma Başkanım, Kuvvet Komutanlarım ve bütün şu anda Erbaş, Er, Subay, Az Subay, bütün kardeşlerimi, şahsın, milletim adına en kalbi duygularla selamlıyorum. Özellikle Afrin Harekatı'nın birinci yıl döneminde şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize Allah'tan şifalar temenni ediyorum. Gerçekten bizler için Afin Harekatı'nın bu birinci yıl dönümü duygularla dolu. Şehitlerimizin ailelerine başsağlığı diliyorum. Tüm milletimize başsağlığı dileklerimi özellikle ifade etmek istiyorum. Afin Harekatı'nın tüm hassasiyetleriyle gerek teröre karşı nasıl kutlu bir mücadele olduğunu unutmamız mümkün değil. Gerekse Afrin'de verilmiş olan mücadelenin hatıralarımızda unutulmaz bir yeri olacaktır. Bugün biliyorsunuz Afrin'in birinci yıl dönümünde orada yine bir bomba hareketi oldu ve teröristlerin bu bombalaması neticesinde orada iki şehit ve bunun yanında onlarca yaralı var. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Oradaki yaralılara da Allah'tan şifalar diliyorum. Fakat bunlar hiçbir zaman bizim Afrin'deki mücadelemizi yıldırmayacak ve hiçbir zaman gerek Afrin'de gerek Cerablus'ta gerek Elbap'ta bizim bu sürecimiz duraksamadan devam edecektir. Bunlar Türk askerini, Özgür Suriye ordusunu durduramayacağı gibi burada tüm Suriyeli kardeşlerimize bir an önce özgürlüklerine kavuşma imkanını da getireceğiz. Suriye'nin toprak bütünlüğü artık bizim teminatımız altındadır ve burada herhangi bir bölmeye asla müsaade edilmeyecektir. Bildiğiniz gibi yaralılar şu anda Hatay'da tedavi altındadır. Bu tedavi devam ediyor. Ve şu anda gerek silahlı kuvvetlerimiz, gerek Özgür Suriye ordusu el ele vermek suretiyle bu mücadeleyi sürdürmektedir. Ben şu anda sizleri ordudan selamlıyorum. Ve gerek savunma bakanım, yer kurmay başkanım, kuvvet komutanlarım, tüm subay, az subay, tüm uzman başçavuşlara hepsine en kalbi selam sevgilerimi gönderiyorum. Ve mücadeleniz kutlu bir mücadeledir. Sizleri gözlerinizden öpüyorum. Kalın sağlıcakla. Sayın Cumhurbaşkanım çok sağ olun. Zahmetleri ettiniz. Estağfurullah. Biz de saygılar sunuyoruz.